Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya giden Hande Erçel ile Hakan Sabancı konserine gitmiş ve ilk kez birlikte fotoğrafını yayınlamışlardı. Hala tatilde devam eden Hande Erçel bu sefer bikinili pozlarıyla objektiflere karşına geçti güzel oyuncumuz. Çekildiği bikinili pozlarının otuz milyon takipçi Instagram hesabında yayınlayan Hande Erçel sevenleri tarafından bir milyon beğeni ve yedi bin üzerinde yorum aldı. Hande Erçel'in düzgün fiziğini takipçilerinden kusursuz, e, nefes kesiyorsunuz, güzelliğe yaşaman gereken aşk yaşıyorsun gibi yorumları geldi güzel oyuncumuza. İşte Hande Erçel'in bikinili pozlarını sizlere sunmakta devam ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.